Keşmir. Altın, zümrüt ve yakut madenleri bakımından dünyanın en önemli bölgelerinden biri. bin dokuz yüz kırk yediden bu yana Hindistan işgali altında. Yüksek dağların üstünde olduğu için de tüm bölgeyi rahatlıkla kontrolü altına alabilecek stratejik bir öneme sahip. İkinci Dünya Savaşı sonunda İngiliz sömürgecilerin bölgeyi terk etmeleriyle birlikte Hintli Müslümanlar Hindulardan ayrı bir devlete sahip olmayı istediler ve bin dokuz yüz kırk yedi yılında Pakistan'ı kurdular. Pakistan ve Hindistan arasında yapılan nüfus mübadelesinin ardından Hindistan sınırları içinde yaşayan çok sayıda Müslüman Pakistan'a göç etti. Ancak nüfusunun ezici çoğunluğu Müslüman olan Jammu Keşmir eyaleti, Hint yönetiminin entrikaları ve İngilizlerin de desteğiyle Hindistan egemenliğinde kaldı. Bu, Keşmirli Müslümanlar için zulmün başlangıcı oldu. Keşmir'de kan ve gözyaşı dinmek bilmedi.
Keşmirli Müslümanlar bin dokuz yüz kırk yedi yılından bu yana Hint yönetimine karşı direndiler ve bağımsızlıkları için mücadele ettiler. Bu haklı direnişi kırmak için Hint güçleri tarafından ülkede bin dokuz yüz kırk yedi, bin dokuz yüz altmış beş ve bin dokuz yüz yetmiş bir yıllarında üç büyük katliam gerçekleştirildi. On binlerce Keşmirli Müslüman öldürüldü, dört binden fazla kadın işkenceye ve tecavüze uğradı.
bin dokuz yüz doksan yılından sonra ise Keşmir'deki soykırım ve asimilasyon hareketi en acımasız şeklini aldı. Müslümanlar sebepsiz yere gözaltına alınıp işkence altında öldürüldüler. Evler kundaklandı, savunmasız insanlara türlü baskılar uygulandı, gazete ve okullar kapatıldı. Hinduizmin ırkçı ideolojisinden güç alan Hindular, Keşmir'deki saldırı ve zulümlerine büyük bir hızla devam etmektedirler. Fanatik Hindu örgütlerinin amacı bölgedeki Müslümanları tamamen yok etmektir. Ancak burada uygulanan zulümler, işkenceler, masum insanlara yapılan baskılar gizlenmekte, tüm dünya bu vahşet karşısında sessiz kalmaktadır.
Oysa Keşmir halkının tek istediği, dinlerini rahatça yaşayabilecekleri, zulüm görmeyecekleri, çocuklarını barış ve güven içinde büyütebilecekleri bir toprağa sahip olmaktır. Onlara sahip çıkmak, haklı davalarına destek olmaksa tüm dünya Müslümanlarının görevidir.
Hinduizm, diğer uzak doğu dinleri gibi batıl bir inançtır. Allah'ın vahyine değil, insanların ürettikleri saçma geleneklere ve öğretilere dayanan büyük bir yanılgıdır. Bunu anlatmaktaki amacımızsa bu yanılgıya karşı hem Hinduları hem de diğer insanları uyarmaktır. Kuşkusuz her insan dilediği dini seçmekte ve ona göre yaşamakta özgürdür. Ama doğrunun ne olduğunu anlatmak ve yanlışı eleştirmek de Allah'ın Müslümanlara verdiği bir görevdir.
Tüm dünyanın büyük bir iletişim içine girdiği, kültürlerin birbiriyle daha önce hiç olmadığı kadar yakınlaştığı küreselleşme çağında Müslümanlara düşen görevse, İslam'ı dünyaya en iyi şekilde anlatmak ve temsil etmektir. Bilinmelidir ki, Hinduizm gibi batıl inanışların terk edileceği ve insanların dalga dalga Allah'ın dini olan İslam'a girecekleri dönem yakınlaşmaktadır. Allah, Kur'an'da bunu şöyle müjdelemiştir. Allah'ın yardımı ve fetih geldiği zaman ve insanların Allah'ın dinine dalga dalga girdiklerini gördüğünde hemen Rabbini hamd ile tesbih et ve ondan mağfiret dile. Çünkü O tevbeleri çok kabul edendir.